Abi gelmiş. Abi evin içine girecek. Şu odada olabilir. Hazırsanız yanına doğru gidiyorum. Merhaba OSB ailesi arkadaşlar, bu gece saat 3'te Poppy Playtime'daki Huggy Wuggy oyuncağını Dark Web'den satın alacağız. Biliyorsunuz önceki videoda gece 3'te Poppy Playtime oynamıştık ve Huggy Wuggy o devasa mavi oyuncak bebek evime kadar gelmişti. Kapının kamerasından görmüştük ve ben o videoyu çektikten sonra Dark Web'de Huggy Wuggy satışa çıkmış. Evet, ve bugün de sizlerle beraber gecenin 3'ünde onu oradan satın alacağız arkadaşlar. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi ve alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz OSB ailesi. Like'larınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum ve kanalıma gelenler de ne yapıyor, mutlaka abone oluyor, bildirimleri de açıyor ki ben video attığımda size bildirim gelsin. 1 milyonluk OSB ailesi olalım, mutlaka abone oluyorsunuz o yüzden. Ve videonun sonunda unutmazsam güzel yorumları ekrana koyacağım, o yüzden güzel yorum atmayı da unutmayın. Her neyse şimdi Dark Web'e geçelim. Arkadaşlar ilk olarak önceki videoda biliyorsunuz ben oyunu bitirememiştim. Şimdi oyunun bitiriş kısmını bir görelim arkadaşlar. Bakın Huggy Wuggy'ye neler oluyor şu an izliyoruz. Bakın ben az önceki o geride ilk başladığımız yerde ölmüştüm ama şu an bakın adam ilerliyor arkadaşlar ve oyunu kazanacak birazdan. Ya istersen ben de kazanabilirdim ama arkadaşlar bu videoda size bir izletmek istedim. Bakın görüyor musunuz? Adamın arkasından geliyor Huggy Wuggy. Evet. Adam yolları ezberlemiş abi, bakın. Doğru yerlerden kaçıyor arkadaşlar ve Huggy Wuggy ona yetişemeden kaçacak. Ha! Geliyor arkasında. Her yerde böyle yazılar yazıyor. Girme, dur. Başka neler yazıyor? Abi her yerde böyle yazılar yazıyor. Kim yazmış bu yazıları acaba? Evet, şimdi oyuncak fabrikasında kaçacak mı fabrikadan, ne olacak? Kutular var, eyvah. Yolu tıkandı. Abi nasıl kaçacak Huggy Wuggy'den? Lan! Aa! Bir dakika, kutuyu üzerine mi düşürecek? Oho! Lan! Abi çok üzücü, Huggy Wuggy öldü mü? Arkadaşlar Huggy Wuggy galiba ölüyor burada. Kutu üzerine düştü. Nereye düştü o? Boşluğa mı düştü ben anlamadım bu arada. Oha abi çok üzücü bir görüntü değil miydi? Ama Huggy Wuggy'den bu şekilde kurtuluyormuşuz abi. Şimdi nereye gidiyor bakalım. Bir tane eve girdi arkadaşlar. Bir tane eve geldi oyuncak fabrikasından. Ev değil mi bura? Çok güzel duran bir ev var ama o koridor ürkütücü duruyor. Bu ev nereye gidecek şimdi izliyoruz bakalım. Oyunun sonunu görüyoruz arkadaşlar. Chapter 1. Yani bölüm 1'in sonu arkadaşlar. Evet, bir dolapla kapı kapatılmış. Oraya mı girecek? Yok, açılmıyor orası. Nasıl bir ev lan bura? Yok, oraya hiçbir şekilde giremiyor. Aa, kırmızı bir ışık vuruyor şu an. Lan yerde bir şey mi var? Yerde bir şey mi var? İşleri iyice ürkütücü hale geldi arkadaşlar. Evet. Oha!
Başka bir oyuncak bebek var. Bu bebek Poppy olması lazım arkadaşlar. Oyunun asıl bebeği Poppy. Yani ben öyle biliyorum. Bir dakika, bir şeyler mi söylüyor? Evet, bu şekilde Chapter 1 bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz Huggy Wuggy'nin ölümünü bile gördük. Abi gerçekten inanılmaz bir oyundu. Gerçekten ben bu oyunu çok sevdim. Sizler sevdiniz mi? Yazın yorumlara. Eğer Chapter 2 gelirse de onun videosunu da mutlaka çekerim arkadaşlar. Sizler de isterseniz tabi. Her neyse, şimdi karşımızda Dark Web var arkadaşlar. Bakın Dark Web'de Huggy Wuggy'nin sayfası var arkadaşlar. Ve buradan Huggy Wuggy'yi bir satın alacağız bakalım. Solda görüyorsunuz ne kadar korkunç bir tipi olduğunu. Huggy Wuggy Poppy Playtime oyuncak fabrikasında üretilmiş ilk oyuncak. Evet, bu Huggy Wuggy'nin ilk oyuncak olduğunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. O fabrikada üretilmiş ilk oyuncakmış galiba, ya da ilk konuşan oyuncak mı? Nasıl yani? Ya bunun bir hikayesi vardı. Ben de tam bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa aydınlatır bizi artık. Ama üretilmiş ilk oyuncak deniyor burada. Evet, 175 dolara satın alıyorum arkadaşlar. Eğer siz de hazırsanız satın ala basıyorum ve bastım. Evet, Huggy Wuggy'yi satın aldık arkadaşlar. Şu an kalan tek şey nedir? Tabii ki de beklemek. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bekleyelim ve bakalım birazdan bir şeyler olursa falan filan ben tekrardan kayda geçerim. Şimdilik durduruyorum. Arkadaşlar dışarıdan böyle bir uğultu sesleri, koşma sesleri geldi. Hemen kayda girdim ve güvenlik kameralarını açtım. Şu anda karşımda salonun kamerası var arkadaşlar. Bakın şu an salondayız. Salonda herhangi bir şey yok gibi ama gerçekten bakın uğultu sesleri duydum. Huggy Wuggy evime gelmiş olabilir arkadaşlar. Gerçekten şu an altıma sıçacağım. Çok korkuyorum abi. Aklımı kaybedeceğim. Şimdi salondayız şu anda. Oturma odasına bakıyoruz. Oturma odasında herhangi bir sıkıntı yok gibi. Oturma odasında da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle banyonun oraya geldik. Banyonun orayı inceleyelim. Burada da bir şey yok gibi ama uğultu sesleri geldiğine göre Huggy Wuggy gelmiş olabilir arkadaşlar. Onun da böyle garip bir sesi vardı biliyorsunuz zaten. Şöyle dış kapıyı... <gasps> Ah! Lan dış kapıda! Dış kapının kamerasında önceki videodaki gibi. Ananı satayım. Abi gelmiş. Abi evin içine girecek. Abi Huggy Wuggy evime gelmiş. Ananı satayım arkadaşlar, ne yapacağım ben? Abi Poppy Playtime Chapter 2 çıkınca videosunu çekmemi istiyor musunuz? Gece 3'te oynamamı istiyor musunuz? Yazın yorumlara. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Lan! Nereye gitti? Bir dakika, dış kapıdan gitmiş. Geç. Oh! Tam banyonun orada. Tam banyonun orada arkadaşlar şu an. Abi kameraya mı bakıyor? Abi altıma sıçacağım, çok korkunç. Huggy Wuggy'yi görüyor musunuz? Devasa oyuncak şu an evimde. Abi Çok korkunç kameraya bakıyor. Şöyle geçelim. Salonda falan bir sıkıntı yok. Oturma odasında bir sıkıntı yok. Tuvaletin oraya bakalım. Tuvaletin orada da bir sıkıntı yok. Abi şu an banyonun orada. Bakın tekrar o kameraya dönelim. Tekrar o kameraya dönelim. Ah, nerede? Abi nerede? Buraya mı geliyor yoksa kapının önünde mi arkadaşlar? Ne yapacağım ben? Abi şu an gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Güvenlik kameralarında Huggy Wuggy'yi gördük arkadaşlar. Önce dış kapıda gördük. Sonra tam banyonun orada gördük. Şu an onu hiçbir şekilde göremiyorum. Arkadaşlar gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle tuvaletin oraya gidelim. Tuvaletin orada da yok. Abi nereye gitti bu Huggy Wuggy? Huggy Wuggy bak konuşamıyorum abi. Korkudan konuşamıyorum şu an. Bütün kameralar bozuk şu an. Bak. Geçiyorum kameralar arasında ama hepsinde glitch görüntüsü var. Ne oluyor? Abi kameralar bozuldu şu an. Kameralar bozuldu. Abi ne oluyor? Bak şu anda değişmiyor. Abi bütün kameralar glitchli şekilde duruyor. Abi ne oluyor, ne oluyor ya? Dark Web'ten aldığımız Huggy Wuggy şu an evdeki kameraları da bozdu. Şu an evin içinde zaten an meselesi arkadaşlar. Bu odaya gelip beni öldürmesi an meselesi. Abi tek yol kaldı. Kamerayı alıp yanına doğru gideceğim arkadaşlar. Evde onu arayacağım. Çünkü hiçbir şekilde gözükmüyor kameralarda. Kamerayı alıp onu ben evde arayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kamerayı aldım arkadaşlar. Kamerayı elime aldım. Şimdi salona doğru çıkıyorum. Bakalım Poppy Playtime, Huggy Wuggy orada mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Açıyorum kapıyı arkadaşlar. Işık açık. Salona doğru geldim arkadaşlar. Şu an. <gasps> Oğlum satayım. Ne oluyor? Bu kapı kapalı değil miydi? Abi güvenlik kamerası görüntülerinde bu kapı kapalıydı arkadaşlar. Bak şu an açık. Bir dakika, buralarda bir şey var mı? Oraya gideceğim arkadaşlar. Bakın buralarda bir şey yok gibi. Tuvaletin orada. Orada da bir şey yok. Abi bakın kapı kilitli mi? Kapı kilitli mi? Değil arkadaşlar. Kapı kilitli değil. Kapıyı kilitlememişim arkadaşlar. Belki de Huggy Wuggy bu sayede girdi bilmiyorum ama Huggy Wuggy şu an şu odada olabilir. Şu odada olabilir. Hazırsanız yanına doğru gidiyorum. Yatak odama doğru gidiyorum. Abi buradaki güvenlik kamerası çalışmıyor mu bilmiyorum. Güvenlik kameralarını göremedik. Geldim. Aa, ananı satayım.